Türkiye ekmek kuyruklarını Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği zamanlar yaşadı. Ancak aynı durum ekonomisi şaha kalkan Almanya'nın kıskandığı AKP döneminde de yaşandı.
İşte çıldırıyor Batı. Niye? Niye?
Erdoğan iktidarı boyunca her açıdan 1923 yılından 1946 yılına kadar süren tek parti dönemi ekonomisini çok sert eleştirdi. İsmet İnönü'yü sürekli olarak vatandaşı ekmek kuyruğuna sokmakla, karne ile dağıtım yapmakla suçlayan Erdoğan, siciline önce tanzim kuyruklarını ekledi.
Çok memnunuz. En azından ucuza yiyeceğiz. 3 kilo o da yeter. Çok bile. Bana bir hafta gider. Marul gelmemiş daha, bir dahaki haftaya gelecek.
Son olarak ise korona yüzünden son dakika aldığı sokağa çıkma yasağıyla. Peki ama karne ile ekmek dağıtımı Erdoğan'ın grup toplantılarında ifade ettiği gibi tek parti döneminin uygulaması mıydı?
Bu ne biliyor musun? Bu toz şeker dağıtım kartı. CHP zihniyeti bu.
Tarih 29 Ekim 1914. Birinci Dünya Savaşı'na girmemek için elinden geleni yapan Osmanlı Devleti bir anda kendini savaşın ortasında bulur. 4 yıl süren savaştan yenik çıkan Osmanlı'nın ekonomisi de bu yenilgiden payını alır. Tarımda çalışanların %80'i askere alınınca gıda sorunu ortaya çıkar, yurt dışından gelen tahıl ürünlerinde savaş nedeniyle sekteye uğrar. İstanbul'da yiyecek fiyatları özellikle 1918 yılının ikinci yarısında zirveye çıkar ve vurgunculuk ise önü alınamaz hale gelir. Halkın başta ekmek olmak üzere gıdaya erişiminin kolaylaşması için 18 Ağustos 1917 tarihinde Harbiye Nezaretine bağlı olmak üzere İaşe Umum Müdürlüğü kurulur. Müdürlüğün görevi ordunun ve halkın ekmeklik ve yemeklik gıdalarını satın almak, yurt dışından temin etmek. Böylece başta İstanbul olmak üzere vatandaşın ekmeğe ulaşması için hükümet devreye girer ve vesika ile ekmek dağıtımı başlar. 24 Kasım 1918'de yayımlanan tebliğ ile hükümet, un kıtlığı nedeniyle kısıtlamaya gider ve iki kişiye 600 gram olarak verilen ekmek 500 grama düşürülür.
Niye? Niye?
Un kıtlığı yüzünden kalitesi düşen ekmek İstanbul halkını da hasta eder. Vatandaşın hastanelik olması üzerine hükümet bizzat vatandaşı denetim yapması için görevlendirir. 24 Kasım'da yayımlanan bu tebliğ ile mahalle halkının seçtiği bir temsilcinin ekmek yapımı boyunca fırında bulunması istenir. Böylece fırıncının una, bakla unu, süpürge tohumu, toprak gibi yabancı maddelerin katması engellenmek istenir. Hükümet değişikliği sonrası Damat Ferit Paşa 19 Haziran 1919'da çıkardığı 12 maddelik bir kararname ile vatandaşa vesika yani karne ile ekmek dağıtımına son verir.
Bunu CHP yaptı, CHP. Yani akşam yatıyor bir başka yalan, sabah kalkıyor bir başka yalan.